Selam sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte değişik bir konu buldum. Aklınızdaki kişilerin, hoşlandığınız kişilerin, sevdiğiniz kişilerin, belki de platonik olduğunuzun, olduğunuz kişinin, bakalım aklındaki kadın veya erkek profili nasılmış? Yani sizi beğenir mi, beğeniyor mu, yoksa beğenmez mi? Yani siz o profile uyuyor musunuz, yakın mısınız, uzak mısınız? Onlara bakacağız. Ben şimdi burada iki tane farklı deste oluşturdum. Birinci destemde kırmızı bir ayıcık var. İkinci destemde ise pembe kuvars taşımız var. Ee, bakalım hangisi sizi kendine çekecek ve e, aklınızdaki kişileri düşünün. Ona göre e, kartlara çekilin. Birinci destem ve ikinci destem. Ee, seçtiyseniz hemen başlayalım. Bakalım tipler nasılmış? Huylar, karakterler nasılmış? Ayıcığımızı aldık, koyduk. Aklınızdaki kişilerin beğendiği kadın veya erkek profili nasıl? Of, toprak erkeği geldi hemen ilk başta. Ağır, oturaklı, böyle e, ağır başlı, dik başlı, hiç sevmeyen birileri bunlar böyle. Peki. Şimdi direkt toprak erkeği geldi. Yanına da toprak, iki toprak, iki hava, bir tane değnek, bir tane iki, iki tane de kupa geldi. İki toprak, iki hava, iki su grubu, bir tane de değnek geldi. <laughs> Çok güzel geldi. Şöyle hatta birazcık daha şöyle alayım. İyice görün. Şimdi <clears throat> aklınızdaki kişiler bir kere çok ağır başlı, oturaklı insanlardan hoşlanıyor. Böyle e, tabiri caizse böyle hareketli, işte yerinde duramayan, e, ne yapacağı belli olmayan insanları sevmiyor. Ve çok zeki insanları seviyor. Böyle zihin çalıştıran insanları seviyor. Aynı zamanda böyle e, çok böyle düşünür. E, kılı kırk yarar. Bu tarz insanlardan hoşlanıyor. Böyle iyice düşünsün, taşınsın, e, mantıklı kararlar versin, mantıklı hareketler yapsın istermiş karşısındaki insan için. Eğlenceyi sever miymiş? Severmiş. Karşı tarafla eğlenmeyi çok istermiş. Yani karşı tarafın eğlenceli bir tarafının da olmasını istiyormuş. E, fakat anladığım kadarıyla şimdiye kadar aradığı kişiyi bulamamış sevgili arkadaşlar. Umarım sizler bu şekildesinizdir ve e, bu profile uyuyorsunuzdur. Çünkü burada hüzünlü bir erkek var. İkileme düşmüş birisi var. Burada da gerçi ikilem var. İki arada bir derede kalmak vardır. Yani Belki de karşınızdaki kişilerin yaşı birazcık olgun olabilir ya da çok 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 yaşından büyük düşünen insanlar da olabilir sevgili arkadaşlar. Karşı cinste aradığı şey buymuş. Ciddiyet, ağırbaşlılık, mantıklı düşünmek, mantıklı hareket etmek, kararlılık. Kendisi daha henüz böyle birisiyle karşılaşmamış. Kendisi evli olsun olmasın, bir kız arkadaşı olsun olmasın, ne olursa olsun şimdiye kadar aradığını bulamamış birisi olarak görünüyor. Hadi geçelim ikinci desteğe. E, tip olarak da birinci deste, ikinci desteğe geçmeden önce tip olarak da böyle hafif esmer, buğday tenli, esmer bu tarz insanlar olabilir aklındaki. Peki geçelim bakalım ikinci destemize. Bakalım bu destedeki aklınızda olan kişiler ne tarz kadınlardan veya erkeklerden hoşlanırmış. Bir göreceğiz bakalım. <laughs> Burada pişmanlık duyan birisi daha var. Çok güzel. <laughs> Bu kişi de sanırım aradığını bulamamış sevgili arkadaşlar. Toprak kadını geldi buraya da. Hmm. Hem ateş kadını hem toprak kadını geldi. Bu aklınızdaki kişiler ise ne istiyorlar biliyor musunuz? Nasıl insanlardan hoşlanıyorlar? Tip olarak bir kere uzun boylu, uzun bacaklı, e, uzun yüzlü kadınlardan hoşlanıyor olabilirler. <clears throat> Bunun yanı sıra istiyor ki hem böyle hareketli olsun hem de aklı başında olsun. Yani böyle sanki aradığı kişi böyle otuz yaşlarında, otuz beş yaşlarında birisi de hani böyle hem enerjik hem de aklı başında olsun istiyor. Yani e, normal bir insan istiyor <laughs> aslında bence bana kalırsa. Burada ekstradan herhangi bir e, isteği olduğu çıkmamış. Bir de para konusunda tasarruflu olmasını istiyor. Böyle şey yapmasını istemiyor. Hani böyle çok harcama yapan birisini istemiyor. Tasarrufu ön plana tutmuş burada. İş konularını, e, yatırım yapmayı, tasarruf yapmayı ön plana almış. Yani kadın dediğin veya erkek dediğin böyle birisi olmalı diyor. Kova burcunun simgesi geldi burada. Siz veya karşı taraf kova olabilir. Ama şunu söylemeliyim ki aradığı kişiyi gerçekten de henüz bulabilmiş değil. Ya da şöyle bir durum var burada bir de. E, burada bir annesiyle ve e, hoşlandığı kişi arasında kalmış bir erkek de olabilir. Bu, bunun sinyalini de veriyor burada. Yani ya annesini seçecek ya yeni sevdiği, beğendiği kadını seçecek.
Sanki. Yani aklınızdaki kişiler hangi pozisyondalar bilmiyorum ama aşk e, ilişkileri konusunda belki eğer ki siz böyleyseniz belki sizinle annesi arasında kalmış olabilir sevgili arkadaşlarım. Evet. Aklınızdaki kişilerin hoşlandığı kadın tipi bu şekilde. Yani uzun boylu, uzun bacaklı, uzun yüzlü kadınlardan hoşlanıyor olabilir. Yani e, onun yanı sıra orta boylu ve uzuna yakın kadınlardan da hoşlanıyor olabilir. Öyle hani bir elli boyundaki kızlardan <laughs> hoşlanmıyor. <laughs> Öyle bir tip var burada. Aynı zamanda istiyor ki hem e, tipi bana uysun, yani tipi istediğim gibi uzun olsun, hem de yatırım yapsın. Koruyucu, kollayıcı olsun. Belki e, eşine para verecek, onu tutmasını isteyecek. Hani öyle güvenebileceği birisini de istiyor. O tarz bir insan çıktı burada. Ve bu ikinci destedeki insan da pişman. O da şimdiye kadar aradığını bulamamış. Ya da dediğim gibi eğer siz bu profile uyuyorsanız sizi de bulmuş şimdi. Şimdi annesiyle sizin aranızda bir seçim yapmak zorunda olduğunu hissediyor olabilir. Hepinizi kocaman öpüyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Başka açılımlarda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.